Merhaba arkadaşlar, Mehmet Kaan Yüce kanalına hoş geldiniz. Ben Kaan.
Ben Ömer.
Ee, yine bir tatil videosu ile beraberiz. Şu an Marmaris'e doğru yola çıktık. Ee, biraz daha ilerleyelim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar döndüm. Şimdi kahvaltıdayız. Ee, kahvaltı, kahvaltımızda ne var göstereyim. Ispanaklı börek var. Ondan sonra patates kızartması falan var. Ondan sonra patatesli börek var. Sonra mantarlı börek var. Peynirli börek var. Yumurta var. Tereyağı falan var. Bunun adını bilmem ama. Zeytin var. Bal, bal var. E, domates salatası var. Burada da Ömer var. Ömer el salla. Görüşürüz.
Ben rastladım. Ağlamadan kendimi sana sakladım. Senden daha güzel. Atmadım. Birazdan değişmem. Yine de atmadım. Senden daha güzel.
Ömer.
Oyun oynuyorum.
Göster oyunu.
Brawl Stars. Lan telefonum mu kapalı değil mi? Görünüyor.
Görüşürüz.
Ay, neyse bu şey sağlık.
Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar şu an otele geldik. Ee, döndüm. Şimdi bayağı güzel burası. Şimdi buraya gelmenizi tavsiye ederim. Buraya gelebilirsiniz. Ömer de burada. Merhaba Ömer.
Merhaba.
<laughs> Az sonra zaten denize falan gireceğiz. Ömer sen de gireceksin misin?
Güzel.
Tamam. Hadi arkadaşlar bay bay.
Girmeyeceğim.
Girmeyeceğim mi? Tamam. Hadi arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, bugünlük videom bu kadar. Yarın belki video çekerim. Ee, çekersem video gelmiştir, çekmezsem gelmemiştir. Zaten.
Tamam.
Ömer.
Sen sen göstermiyorsun.
Ne yapıyorsun?
Hamakta sallanıyorum.
Tamam arkadaşlar.
Yarın video geliyor mu?
Bilmem gelsin mi?
Gelsin.
Tamam.
Şarja koy.
Tamam.
Tamam ben sallanmaya devam ediyorum. Salla.
Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, yarın bir tane daha video gelir. Görüşürüz. Bay bay.
Biraz ıslanıyor diyorum.
Tamam.
Şimdi sana fırtınaya tutulmuş gemi efekti yapıyorum burada. Aynen tam ortada. Böyle gel deniz uğraşı.
Arkadaşlar şimdi üçüncü gündeyiz. Şimdi başka bir otele geldik. Ee,
Çek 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 çek.
gemiyle bir yere gittik az önce. O, orayı gösteririm zaten videoda. Gel.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Sana demiyorum. Ne yapıyorsunuz diyorum.
Tamam arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşmeyi.
Arkadaşlar burası böyle bir yer. Göstereyim şöyle. Burada yemek yenecek yerler var. Şöyle göstereyim. Şurası da şöyle bir yer işte. Şurada denizi var. Şöyle göstereyim. Deniz de güzel buranın. Tamam. Şöyle böyle bir oteli var. Burada kalıyoruz. Burada daha net bir yer varsa or oraya geçeyim göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. Otelde böyle bir yer arkadaşlar. Böyle. Az sonra biz denize falan gireriz herhalde. O, oraları göstermem mi gösterir miyim onu bilmem. Ama hem neyse arkadaşlar. Ee, az sonra görelim. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi odasını gösteriyorum. Ee, balkonda böyle. Şöyle içeriye gireyim. Şöyle yatak, yatakları böyle. Efendim? Bilmiyorum. Arkadaşlar ben şurada uyuyacağım. Ömer de şurada uyuyacak. Şimdi böyle televizyonu falan var. Böyle şurada şeyler var. Şöyle dolapları falan. Şöyle kendime göstereyim. Tamam arkadaşlar, neyse. Görüşürüz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Belki yarın da video gelebilir. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şimdi dördüncü gündeyiz. Şu an Turgutlu Şelalesi'ne geldik. Ee, oradakileri şimdi görüyorsunuz. Hmm, tamam.
Güzel, tamam hadi bakalım. Haydi gidelim. Dur nerede orada? Dur, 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 dur. Efendim? He. He. He, he, he. Tamam. Tamam.
Nasıl?
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir dakika.
Ama konuşmayacağım. Konuşmayacağım.
Çok güzel. Geri geldi. Çekin gari ya.
Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Ee,
He ya, adamlar Abdullah
görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Var ya belli.
Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şimdi dönüş yolundayız. Ee, çok çok eğlenceli bir tatil oldu. Ee, videom bu kadardı. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Onu çek.